Mustafa Sönmez demiş ki, ekonomist Mehmet Şimşek diyor ki benim haberim olmadı 19 Mart'tan. Nasıl haberiniz olmaz? MASAK'a İmamoğlu ile ilgili inceleme gelecek ve MASAK Şimşek'i bundan haberdar etmeyecek. Buna kim inanır diye. Şimdi Mehmet Şimşek böyle biraz tavırda da 19 Mart'ın ardından da bir türlü şey sağlanamıyor. Aslında tam yabancı, tam Çin'e de gidiyor, oraya buraya da gidiyor. Sadece hukuk değil, istikrar aslında çok önemli yabancı için. Ben onu söyleyeyim. Yoksa hukukun çok böyle şahı merdan olmadığı ülkeler de var ama bir türlü arabayı doğrultamadılar yani 19 Mart'tan sonra.
Tabii ki. Yok. Hukuk şöyle önemli. İstikrarı zaten sağlayacak olan şey hukuk. Evet, hukukun olmadığı ülkelere de para gidiyor. O ayrı mesele. Ama işte yüksek bedellerle ödeniyor. Abi bizim ülkemize de geldi 50 milyar 60 milyar dolar para geldi. Carry traderların parası. Ne oldu paralar? Dünyanın faizini ödedik. Nasıl yaptık? Para bastık ödedik. Yani düşünebiliyor musun? Tarihin en büyük zararını yazdırdık. İki sene önce 2023 senesinde 818 milyar lira Merkez Bankası para bastı. Kur korumalı mevduatın kur farklarını ödemek için 818 milyarlık bir bedel ödedik bunun karşılığında.